Herkese merhabalar. Farkındalık için yine maskeyle karşınızdayım. Bugün sizlere otçul dinozorların etçillere karşı geliştirdiği adaptasyonlardan ve yeni kazandıkları özelliklerden bahsedeceğiz. Bu otçul dinozorları diğerlerinden ayıran neler vardı? Diğerlerine karşı başarılı olmalarını ve çok ilginç görünmelerinin sebepleri nelerdi? Bugün türler üzerinden bunları güzel bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi gelin videoya geçelim. Ankylosaurus, anlamı kaynamış kertenkeledir. Geç Kretase devrinde 68 ila 66 milyon yıl önce Kuzey Amerika'da yaşamış bir kuş kalçalı dinozor cinsidir. Ankylosaurus sıra dışı bir görünüme sahiptir. Quadrupedal yani dört ayak üzerinde duran bir canlı olan bu dinozor cinsi alçak ve düz yapılı, başından kuyruğuna dek plakalı, vücudun üstte sert çıkıntılara sahip, kuyruğunda sert bir topuz yer alan bir herbivordur yani otçuldur. Bu zamana dek bulunmuş en büyük Ankylosaurus numunesi 6.25 metre uzunluğunda ve 1.7 metre yüksekliğinde, 1.5 metre genişliğinde ve kabaca 4 ton aşkın bir ağırlığa sahiptir. Tam fosilleri olmadığı için vücut ölçüleri net olarak bilinememektedir. Ancak Archosauridae ailesinin en büyük cinsidir. Bu dinozor cinsinin adını veren zırh ve plakaları osteoderm kökenlidir ve derileri dahilinde gelişmiştir. Bu osteoderm dış kemik doku ve iç süngerimsi doku olarak iki kısımdan oluşur. Bu kemiksi dokunun deri ve keratin kaplı olma ihtimali çok yüksektir. Plakaları yatay ve yönlü sıralar oluşturur ve büyük plakaların arasını ufak plakalar doldurur. Bacak ve kuyruk kısmında ufak plakalar yer alırken en büyük plakalar boyun kısmında yer alıyor. Bu plakaların haricinde dikenleri de mevcuttu. Başında, sırtında ve vücudun yanlarında dikenler vardı. Belki de bu canlının en önemli özelliği kuyruğundaki topuzdu. Omurların birbirine geçmesiyle oluşmuş, kuyruk sonunda sert bir sopa haline alır ve bir kuyruk topuzuyla biter. Teropodlara karşı korunmak, bölge ve eş kavgası vermek veyahut cinsel çekim işlevleri görmek için bu topuz kullanılmış olabilir. Quadrupedal olan Ankylosaurus'un arka bacakları ön bacaklarından %150 oranında daha uzundur. Bugüne dek tatmin edici bir ayak fosilinin bulunmaması nedeniyle de ayaklarının kaç parmaklı olduğu bilinmemektedir. Sadece diğer akrabaları gibi 5 parmaklı olduğu tahmin edilmekte. Sırada Stegosaurus var. Stegosaurus geç Jura döneminde yaşamış olan Stegosauridae familyasından bir kuş kalçalı dinozor cinsidir. 155 ila 144 milyon yıl önce Kuzey Amerika'da yaşamıştır. Otoburdur. Erişkinlerin uzunlukları en fazla 9 metredir. Ağırlıkları ise 2 tondur. Bu otçulların diyetlerinde çikaslar ve erelti otları bulunur. Yerden yükseklikleri az olan Stegosauruslar genelde çayır türevi bitkilerle beslenmişlerdir. Sırtında iki sıra halinde osteoderm kökenli kalkanları, plakaları vardır. Bu kalkanların vücut ısısını ayarlamak ile ilgili olduğu düşünülmektedir. Bu kalkanların içinde kılcal damarlar vardır. En büyük kalkan 1 metredir. Kuyruğunda ise 4 tane sivri ve ölümcül diken vardır. Bu özellikleri sayesinde bilinen bir dinozordur.
Kuyruk dikenleriyle büyük Jura etoburlarına karşı savunmalıdır. Bazı paleontolojik bulgular gösteriyor ki kuyruk dikenleri Allosaurus ve türevi etoburlara saplamışlar ve kendilerini savunmuşlardır. Küçük bir kafatası vardı ve beyni de vücuduna oranla oldukça ufaktı. O dönemde yaşamış dev Saurophaganax ve Allosaurus gibi yırtıcılara karşı oldukça başarılı olan dinozorlardı. Sırada Sauroposeidonlar var. Sauroposeidon, Kuzey Amerika kökenli bir dinozor türüdür. Adını Yunan deniz tanrısı Poseidon'dan alan Sauroposeidon gelmiş geçmiş en büyük dinozorlardan biridir. Argentinosaurus'tan bile 50 ile 60 ton daha ağır olan bu dinozorun sadece boynu bile 12 metreden uzundu. Aslında bu hayvanların doğaya karşı kendini koruma şekilleri çok ilginçti. Sadece yemek ve inanılmaz bir büyümeydi. Ancak bu büyümeye oranla beyinleri oldukça küçüktü. Hatta bunun bir hamburger kadar olduğunu söyleyebiliriz. Hatta kendilerine oranla küçük olan Utahraptorların genç Sauroposeidonları sadece ekip çalışması ve beyinlerini kullanarak yok ettiklerini biliyoruz. Bu da bize her şeyin büyüklük olmadığını, dinozorlar dünyasında beynin de çok önemli bir yeri olduğunu gösteriyor. Ancak gerçekten tam büyüklüklerine ulaştıklarında onları öldürmek imkansıza yakındı. Onlar dinozor dünyasının devleriydi. Ve az önce tüm anlattığım kendini koruma araçlarından hiçbirini kendilerine adaptasyon olarak geliştirmemişlerdi. Onların tek bir gücü vardı. O da büyüklükleri. Gerçekten çok etkileyiciydiler. Sauroposeidonların anne ve babaları yavruları bakma eğiliminde değildir. Bugünkü kaplumbağalar gibi çokça yumurta yumurtlarlar ve bu yumurtaların kendi kendine gelişmelerini beklerlerdi. Hatta ne kadar yumurtladıklarını, yavrularının hangilerinin büyüdüğünü dahi bilmezlerdi. Bu da birçok yumurtadan sadece birkaç Sauroposeidon'un erişkinliğe ulaşması anlamına geliyordu. Etrafta gerçekten öldürücü canlılar vardı. Ancak dediğimiz gibi belli bir büyümeden sonra bu canlılar neredeyse öldürülemezler. Sadece küçük ve gençken öldürülebiliyorlardı. Bunlar da dinozor dünyasındaki etçillere karşı adaptasyon göstermiş en ilginç canlılardan biri diyebiliriz. Evet, bu videoda size otçul dinozorların nasıl hayatta kaldığını ve çevrelerindeki komplike ve çok tehlikeli yırtıcılara karşı nasıl durduklarından bahsettik. Gerçekten o dönemde bu canlıları bazı şeyler diğerlerinden ayırmıştı ve bir şekilde doğanın döngüsünde kendilerine yer edinebilmişlerdi. Evet, bazıları çok ilginç özellikler kazanmıştı. Bazıları çok fazla yürüyorlardı, bazıları plakaları, kılcal damarlı dikenleri sayesinde kurtulmuşlardı. Ama bir şekilde etçillere karşı o dönemde var olabilmişlerdi. İşte bu videoda onların nasıl başarılı olduğunu size güzel bir şekilde anlattık ve bilimsel şekilde inceledik. Başka videolarda görüşmek üzere.